Selam arkadaşlar. Şimdi sizlerle beraber ders çalışma vlog çekeceğim. Yani bayağıdan beri istiyordum. O yüzden çekeyim dedim. Ben normalde böyle ders çalışmayı böyle işte müzikle yapan bir insanım ama bugün dedim ki sizlere özel, arkadaşlarıma özel şey yapalım. Bu arada birazcık masa dağınık gördüğünüz üzere. O yüzden şimdi birazcık toplayacağım. Bu arada bugün cooling seti aldım ben kendime. Bu ne lan? Saat ötüyordu arkadaşlar. Böyle cooling seti aldım kendime. O kadar istiyordum ki böyle resim öğretmenimiz bize şey vermiştim. Şu an böyle şekiller yapacağız. Hatta bakacağım şimdi birazdan Pinterest'ten. Bir de böyle Kuromi cüzdanım var zaten. Şöyle göstereyim. Bunu belki TikTok'a videosunu size attım bilmiyorum ama. Bu arada arkadaşlar size bir hediye sürprizim var. Ben bugün böyle bir şey aldım. Sizlere göstermek istiyorum. Bir tane şimdi source videolar olarak da yayınlayacağım zaten. TikTok'a atmıştım. Ve dedim ki YouTube'a neden atmayayım? Yani TikTok'a özen verdiğim kadar Snapchat, YouTube'a da çok özen veriyorum. O yüzden göstermek istiyorum sizlere. O kadar tatlılar ki böyle her Teddy'ye gittiğimde alacağım. Bunlar ne? Bunlar çıkmış mı? Çıkmış mı bunlar? Bazıları çıkıp geldi de neymiş? Her neyse böyle çok tatlı stickerlar var. Ama o kadar tatlılar ki size anlatamam. Bu böyle. Ondan sonra bu böyle. Ve böyle. O kadar tatlılar ki ben bunu hep görüyordum işte. Hani almak istiyordum. Böyle Mr. Y'den hep almak falan istiyordum. Haberiniz olsun Teddy'de o kadar çok şey var ki ben Teddy'yi çok sevmeye başladım. Zaten hep seviyordum. Böyle Teddy'de çok güzel şeyler var. Almanızı kesinlikle öneririm arkadaşlar. Böyle o kadar tatlılar ki ben bunlar serilerini yapacağım. Böyle farklı şeyleri de vardı. Kesinlikle alacağım. Ve kutusunun tatlışlığı. Ben kutusunu da saklarım bu arada. Çok tatlış bir kutusu var. Bakın hatta şurada bir tane kabı da vardı. Ve şöyle bir şey çıktı içinden. Şöyle bu, böyle, sanırım bunları süslüyoruz. Böyle bir şeyler yapıyoruz. Binler alırsam eğer bunlar bana iyi gelecektir. <laughs> İyi gelecektir yalnız. Böyle bir tane charm da var. Böyle. Bu charm ne işe bak burada da var mesela. Böyle bir kutusu vardı. Kutusu da o kadar tatlı ve güzel ki. Anlatamam size. Öyle bir aşk yaşıyorum şu an bunlarla yani. Ve Mart ayı için o kadar güzel dizayn edeceğim ki arkadaşlar. Çok güzel olması gerekiyor Mart ayının. Böyle ajandam için aldım ben zaten bunları. Biliyorsunuz ki ajanda tutuyorum. Ve şimdi bunları güzelce koymam gerekiyor. Zarar gelmemeleri için. Şöyle koyacağım mesela. Heh, böyle koyuluyor. Aynen. Böyle o kadar tatlılar ki dediğim gibi anlatamam size. Ki bu arada kesinlikle almanızı öneririm. Şimdi de ders çalışacağız bu arada.
Ama dediğim gibi kesinlikle alın ve aldırın yani. Çok güzel. Benim bayağı hoşuma gitti. Evet. Şimdi artık ders çalışmaya geçeceğiz. Böyle ama ben bunlarla hala aşk yaşıyorum arkadaşlar. Bir de şeyim nerede benim ajandam? Buldum ajandamı da. Ajandamı da dolduralım arkadaşlar, ajanda demişken. Bu arada hiç güzel dolduramıyorum. Çok üzülüyorum. Ama artık iyice doldurmak istiyorum. Hadi sen kalemle dolduracağız. Şimdi bu arada bayağı bir uzun vlog olacak gibime geliyor benim. Bilmiyorum. Şimdi hadi gelin yapalım. Bu arada ben Mart ayını böyle mi yapsam acaba? Birazcık şimdi TikTok'tan, Instagram'dan, Pinterest'ten falan ajanda yapımlarına bakacağım. Mart ayı çok güzel olması gerekiyor. Biliyorsunuz ki benim de doğum günüm o gün. O yüzden çok güzel olmasını istiyorum. Şöyle. Ben en son salı günü doldurmamışım. Bugün zaten çarşamba. İyi yani. O gün kitap okumak yazalım. Kitap oku. Ders çalış. Müzik. Burada ben yazıp geleyim arkadaşlar. Zaten salı günü doldururum. Bugün çarşambaydı. Arkadaşlar şimdi ben bunu böyle doldurdum. Şimdi üstünü çizeceğim hemen. Şu kalemle mi çizsem acaba? Hemen bununla çizeceğim yani. Burada bu birazcık az kaldı diye kullanmıyordum ama bu da benim favori kalemlerimden. Dün ders çalıştım mı? Ders çalıştım dün. Kitap okudum mu? Okumadım herhalde. Bilmiyorum. Şimdi bunları böyle çiziyorum arkadaşlar. Bu bitmiş ama belli oluyor az çok. O yüzden okey, şimdi hiç çıkarmak istemiyorum. Şimdiki çarşamba günü yapacağız. Beraber dolduralım onu. Ders çalış yazacağım. Glow Up kesinlikle geçirmek istiyorum. O yüzden Glow Up geçir yazacağım. Ondan sonra Teddy'ye git. Ondan sonra ne yapacağım başka? Çantanı hazırla yazacağım. Bakım yap yazacağım. TikTok'a video at. YouTube'a video at. Ondan sonra müzik dinle yazacağım arkadaşlar. Yani müzik dinlemem güzel olur. Başka? Artıya git.
Hayatını romantize et yazdım, yazmamışım, yazacağım. Bu kadar herhalde ya. Aynen, zaten tam bir satır doldu. Şimdi ben birkaç gün belki şeyini doldurmamışım. O yüzden bir kalem kutumu alıp geliyorum. Bir de ödevlerimi de alayım hazır gitmişken çantama. Bu arada ben sanırım arkadaşlar matematik defterimi almamışım. Yani ödevi okulda yaparım o zaman. Bir de arkadaşlar bir tek Türkçe yapacağım. Şöyle bir tane öğretmen Türkçeden böyle bağlaçlar falan verdi. Böyle. Bunu yapacağız sizlerle. Şimdi ben şeyimi aldım. Şunları hazır doldurmak istiyorum. Bu arada bu üstümdeki nasıl, ben bunu hiç beğenmiyorum ama anne zoruyla giydim. Anne zoruyla giyenler like atsın. Evet. Bu arada yüzüğümü bir de göstermeye çalışıyorum. Ben yüzük çok seven biriyim. Ve doğum günüm de çok yaklaşıyor. <laughs> Her neyse, şimdi yapalım. Şimdi ben şey yapacağım arkadaşlar. Başta şimdiye kadar yaptığımı çizsem mi? Neyse de onu daha sonra çizerim. Şimdi ben en son 19'unu yapmışım. Bugün ayın kaçı? Bugün ayın 31'i arkadaşlar. 31 değil ya. Bugün 21 Şubat arkadaşlar. 21 Şubat. Yani şöyle 3 gün yapmamışım. Hemen onu çizeceğim. Günlerim çok iyi geçti. Allah'ım şükürler olsun. Mor nerede? Morla çizeceğim de abi bana mor lazım. Ve bulamıyor muyum? Bulamıyor muyum? Bulamıyorum sanırım. Bulamadım. Bulamadım. Nerede acaba ya mor? Bulunca yaparım o zaman arkadaşlar. Bulamadım çünkü, her neyse şimdi ders yapmaya geçiyoruz. Bu arada ben bunları ya kafadan sallarım ya yaparım, hiç bilmiyorum. Ama kafadan da sallamam büyük ihtimalle, bilmiyorum yani. Şimdi yapacağız sizlerle beraber. Aşağıda cümlenin baş ve cümlenin anlamına uygun bağlaçlar getiriniz diyor. Köyrü ne yazıyor? Bir dakika, bunu alayım ben birazcık. Bağlaçlar getireceğiz. Bu çok basit bu arada. <laughs> Arkadaşlar ben en iyisi yapıp geliyorum. Şimdi ben arkadaşlar bu bağlaçlardan şunları yaptım. Yani şunu yaptım, şunu yaptım, şunu yaptım, şunu yaptım, şunu hepsini yaptım. Şöyle. Bu arada ben 6. sınıfa gidiyorum. Yani kopya gibi olmasın ama öyle ders çalışma vlog çekiyorum her neyse. Yaptım işte. Bu arada bunlar çok kolay geliyor bana. Yani sınavda çıkarsa büyük ihtimalle yaparım ama bilmiyorum şimdi büyük de konuşmayayım. Her neyse şimdi B etkinliğine geçiyoruz. Kaç etkinlik var?
Bayağı bir etkinlik var. Neyse yaparız. Birazcık arkadaşlar açık tutturacağım. Burada bayağı yaptım ben. 5. etkinliğe geldim. B etkinliğinde. Burada çok kolay yani. Ben mesela bunları da çok eğlenceli yapmak bana çok eğlenceli geliyor böyle şeyler. O yüzden seviyorum yani. Şanslıyım bu konuda. Arkadaşlar şimdi ben hepsini tamamen bitirdim sayfa. O kadar kolay ki yani 1-2 dakikamı 5 dakikamı bile almadım. Çok basitmiş bunlar. Nazar değmesin diyorum arkadaşlar. Evet şimdi devam ediyoruz. Burada ben ışığı mı açtım? Ne oldu lan? Heh, böyle daha iyi. Şimdi öbüründen devam ediyoruz. Hemen böyle bir şeyler yapmak istiyorum. Ya sıkıldım. Ben çok çok sıkılan biriyim. Arkadaşlar şu etkinliği anlayamadım. Ben yarın arkadaşımdan gidip öğrenirim ya da ondan bakarım, bilmiyorum. Öbür etkinlikten devam edeceğim. B etkinliğinden zaten bir tane etkinlik kaldı ve onu da beraber okuyalım hadi. Aşağıdaki kutularda da bağlacın cümlelere katlı anlama örnek verilmiştir. Cümlelerde bağlacın cümleleri katlı anlamda belirleyip altı başlıkları yazınız. Okey. Nazar değdi herhalde arkadaşlar. Sadece 1, 2, 3, 4. 4 tanesini yaptım. 7 etkinlikten 3'ünü falan yapamadım. Ama bitti. Burada ismimi de yazacağım ben buraya. Nedenini ben de bilmiyorum. İsmimi yazmak istedim canım. Neden sizce ve ödevim bitti. Bu kadarmış ödev arkadaşlar. Yazıyorum. Okey. Yani burada çok güzel dersler var. Umarım günüm güzel geçer arkadaşlar. Bu kadardı. Burada daha sonrasında mı çeksem? Neyse hemen odamı falan da toplayalım. Ondan sonra glow up yapacağım hemen suratıma. Daha doğrusu ellerimi inceltmek istiyorum arkadaşlar. Her neyse hadi devam edelim. Şimdi hemen bunları koyuyorum. Burada bu kalem de güzelmiş. Bunu da kullanayım artık. Şunu ajandamı dolduralım hemen. Güzel yere. Hemen şu ajandamı doldurmak istiyorum. Bu arada ajandamı doldurmayı seviyor musunuz? Yorumlarda belirtin. Hiç kimse belirtmiyor ve bu da beni çok üzüyor arkadaşlar. Ama 23 takipçi olmuşuz. Ona sevindim. Yani sevinmedim değil ona. Şimdi bunu pembeyle yapacağım arkadaşlar. Hemen şöyle ders çalıştım mı? Yes, I don't. Glow geçireceğim. Hediye gittim. Çantamı hazırlayacağım. Bakım yapacağım. TikTok'a video attım. YouTube'a video attım. Müzik dinledim. Artıya gittim. Hayatımı romantize ettim. Bugün bütün görevlerimi yaptım arkadaşlar. Başarıyla. Allah'ım şükürler olsun. Yorum. Bu arada böyle ajanda tutuyorsanız çok hayatınızı romantize ediyorsunuz diyecektim de bir cümle kuramadım. Ben bazen çok saçma konuşuyorum, nedenini ben de bilmiyorum. Her neyse şimdi bunları toplayalım hemen. Bunları koyalım bir yerlere bir yerlere. Gelin benimle.
Bir de arkadaşlar bu böyle kapak oluyormuş. Şunu çeviririm. Güzel gözüktüğüm yerlerde kapak olması çok isterim. Yani böyle kapak oluyor ya, bir kere şöyle çıkmışım. Ne güleceğim geldi yani. Masanın üstündeki bütün şeyleri aldım sanırım. Almışım. Şimdi çantamızı kapatıyoruz. Size şöyle koyacağım. Ben akşamdan hazırlıyorum çantamı. Burada benim fikrim. Şimdi çantayı kapatıyorum. Okay. Kapattım. Evet. Şimdi disco disco. Yine saçmalamaya başladım her zamanki gibi. Şimdi bunları yerlerine koyuyorum hemen. Okey. Her şey yerine sayılır arkadaşlar. Şunu da yarın sabah giderken koyarım. Bu kadar. Sizi çok seviyorum. Bye.